Evet, can dostlar, e, şu anda Maltepe'deyiz. Çok da yüksek bir yerde. Son bölümde de buralarda göstereceğiz kısa da olsa. Şimdi bu e, Hüseyin e, Şahin dedemizin ilk iki bölümde yöresi, yani Divriği Çamşıhı yöresi, dedeler, özellikle de babası olan örnek bir dedemiz İbrahim dedenin hayat öyküsünü, yaşamından kesitleri, dünyaya bakışını, dedeliğini biraz anlattık. Çünkü saatlerde anlatsak biliyorsunuz anılardan çok güzel şeyler çıkar. Böyle özetlemeye çalıştık. Şimdi de en sona bıraktık. Kendisini biraz daha yakın tanıyalım. Mesela işte dernek başkanlığı döneminde hangi sorunları aştı? Çünkü dedeler eskiden dağları, köyleri aşıyordu. Şimdi diyelim ki işte dernekler, vakıflar da şehirlerde caddeleri, sokakları <laughs> arşınlayıp da insanları bir araya getiriyor, bir şeyler yapıyor. Hepsi aynı yol, hizmettir. Bir çıkar olmadıktan sonra hepsinin sonucu hizmete çıkar. Peki sevgili e, dedem diyeyim yine. Siz kendinizi bir anlatın. Köyde biraz anladık. Oradan anlatın, şehre gelin ve şehirde de bu dernek çalışmaları nasıl oldu? Bugünkü durum nedir? Evet, altmış, altmış bir dediniz. Doğumumuz böyle dediniz. Kaç yıl köyde yaşadınız?
Ben <clears throat> on sekiz yaşıma, on iki yaşıma kadar köydeydim.
Hmm.
on iki yaşımda köydeyken ama İstanbul'a gelip giderdik. O, o bölgelere o zamanlar. Ee, İstanbul'a gelip giderdim. O zamanlar bizim köy, Çamağan köy vardı.
Evet.
İlkokulu Başören'de okudum. Ortaokulu Çamağanköy'de okudum. Sonra e, İstanbul'a da gelip gidiyorduk o bölgelerde o zamanlar. on iki yaşında İstanbul'a geldim. on sekiz yaşına kadar yine köye gidip geldik öyle. Sonra e, askere gittim geldim. <clears throat> Babamın bana bir lafı vardı. Hep derdi. Yavrum derdi. Bu derdi biraz da dedi siyaset. Mesela bir dede gitsin meclise. O mecliste Aleviliği e, anlatsın. Bu bizim yaptığımız mücadele. Biraz da orada dedi bunlar olsun derdi hep bana, öyle kafama koydum. Askerden sonra geldim ben. E, bankaya girdim, Pamuk Bank'a. Orada e, Ayhancığım Pamuk Bank'ta çalışırken köyün dernek başkanı oldum ben. Başören köyün. Dört yıl dernek başkanlığı yaptım.
Hangi yıldı?
İşte o askerden geldikten sonra.
Yaklaşık. Yani yaklaşık kaçlı yıllar?
İşte evet.
seksenli, doksan, işte hangi yıllar?
O evet, o yıllara giriyor, evet. seksenli yıllara giriyor. Ondan sonra ben dernek başkanı olduktan sonra dört yıl. Ondan sonra adliyeye geçtim. Adliyede çalıştım. Adliyede çalıştıktan sonra yine dernek başkanlığım devam etti.
Çamşık Derneği'nin şube başkanı oldum. Hem de adliyede çalışıyordum. Ondan sonra adliyeden sonra İstanbul Dernekler Federasyonu'nun genel başkanlığını yaptım. Cemevlerinde, adliyeden sonra cemevlerinde yöneticilik yaptım. Sonra siyasete atıldım. Deniz Baykal'ın zamanında Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı oldum. Sayın Genel Başkanımızla beraberdik. Kemal Kılıçdaroğlu'yla. Aynı gruptaydık. Onunla beraber siyaset yaptım. Sonra iki dönem aday adayı oldum. Sonra Divriği'ye geçtim. Divriği'de de iki dönem belediye başkanı aday adayı olduk. Bizim buradan Divriği'ye gittiğimiz zaman bize çok ciddi eleştiriler geldi. Bir de hem İbrahim Dede'nin oğlu hem Ocakzade dedelik var hem de siyaset var diye eleştiriler geldi. Bir de Divriği'ye gittiğimizde yine eleştiri aldım. İşte İstanbul'da kalıyorsun, Divriği'ye niye gidiyorsun diye. Babamın mezarı Divriği'de. Anamın mezarı, babamın mezarı Çamşık'ta. Annemin mezarı Çamşık'ta. Dedemin mezarı Çamşık'ta. Bütün sülalemin mezarı Çamşık'ta. Hepimiz orada doğduk, orada büyüdük. Kendi memleketimize hizmet verek dedik. Oraya gittik iki dönem. Eleştiri aldık. Oranın belediye başkanı adayı olacağım için eleştiri yaptılar bana. Ondan sonra bir de bu dedelikten dolayı siyaset niye yapıyorsun diye öyle bir eleştiri. Ama biz hizmetten yanaydık. Hizmet etmek istiyorduk insanlara. Almış olduğumuz yıllardır birikimleri, hem siyasi birikimlerimi hem dernekçilik birikimlerimi orada bir yerde buluşturmak istedim. Hizmet vermek istedim insanlara. Yani e, hizmetin şeyi olmaz ki. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi'nin nereden seni görevlendirirlerse oraya gider, oraya hizmet verirsin. Özellikle Divriği de benim yurdum, benim parçam. Benim anamın, babamın, bütün sülalemin mezarı orada, köyüm orada, iki yüz yıllık benim evim orada köyde. Öyle bir eleştiri aldım, beni çok üzdü Ayhancığım. Niye İstanbul'dan geldin diye. Ee, babama türbe yaptırdık. Bizim biraz evin biraz ilerisinde türbesi var. Divriği'de e, iki dönem belediye başkanı aday aday olduğum zaman Divrikleri iyice tanıdım. Onlarla, onlarla güzel ilişkiler kurmaya çalıştım. Ayrı ayrı hepsiyle görüştüm, konuştum. Hizmet etmeye çalıştım. Birikimlerimi oraya vermeye verdim. Ama işte Sayın orada belediye başkanımız Hakan Bey orada, sürekli orada olduğu için ön seçimi koydular. Ondan dolayı da ön seçim olduğu için de giremedim. Ama bu mücadelemize de devam ediyoruz.
Peki, evet, siyaset, çalışmalar devam ediyor.
Siyaset devam ediyor.
Peki, e, Derneğe dönelim. Başören Derneği olsun, Çamşık, diğerleri. Yani insanlar bizim insanımız.
Evet.
Ama dernekçilik çok zor. Yani dedelik gibi bir şey.
Evet.
Şimdi dedeniz, babanızdan, dedenizden dinlediğiniz işte kolay değil. Gidiyor, insanlarla konuşuyor, cem yapıyor. Birisi geliyor, birisi gelmiyor. Mesela ben bilemiyorum öylesine, yani genel olarak söylüyorum. Ne yapayım dedeyi diyen de var, küskün olan da var, dargın olan da var, kaçan da var, göçen de var. E şimdi derneklerde de ya der, köyünün derneği, yani burada bir şey yok. Yani kim ne alacak, ne verecek, ne aidat veriyorsun. Aynı benzetirsek eğer.
Çok güzel bir konuya temas ettin ya vallahi.
De, he, dedeler alıyor. E, dernekler ne alıyor, ne aidatı, ne bağış yapacaksın da başkan ne yapacak?
Vallahi. Evet.
Aynı bir şey, aynı bir sistem, aynı kafa.
Çok güzel bir konuya temas ettin.
He.
Bunu ben sana anlatmak istiyorum. Ben Başörenköy Dernek Başkanlığı olduğum zaman Ayhancığım, derneğin yeri meri yoktu hiç. Kiradaydı orada dernek. Bir kira veriyorlardı. Ben dernek başkanı olduktan sonra işte babamın sevilmesinden dolayı herkes İbrahim Dede'yi orada tanırdı, severdi. O köy, o insanlar. Benim de aktif olduğumu bildikleri için ben o insanları bir araya getirdim. Getirdim. Derneğe güzel bir yer aldık. İnsanlardan, halktan para toplayarak benim de mücadelemle beraber, hazmimle beraber bir yer aldık. Başören Köyü'ne bir dernek yeri aldık. Ondan sonra geceler yaptık. Gelir elde etmek için. İşte sadece benim köylülerim gelmedi. Babamın talipleri geldi. Diğer köylerden geldiler. Bakanlar geldi, milletvekilleri geldi. Sayın Moğoltay o zaman sağdı. Sayın Moğoltay'ımız geldi, Ziya Halis gelirdi. Babamın büyük iş adamları, talipleri, müritleri gelirdi. Benim tanıdıklarım gelirdi. Biraz gelir elde ettik. Derneğin yerini aldık. Şu anda Başörenköy Derneği'nin yeri vardır. Benim yönetimimde alınmıştır o yer. Tur düzenledik Başören Köyü'ne. Buradan tur düzenledik. Orada köyümüzde ayrıca tur düzenlediğimiz sonra köyde cem yaptırdım ben. Çok güzel bir çalışmalarımız oldu. Ondan sonra tabii ben üç dönem olunca tekrar gençlere verdim ben. Şimdi üniversiteli bir arkadaşımız var. Gençler şimdi derneği yapıyorlar. Ondan sonra da Çamşık Derneği'nin şube başkanı oldum, kurucu. Yine burada aynı hizmetleri falan yaptık. Yahya kardeşimiz de burada gazetecidir kendisi. Çok iyi bilen biridir. Hatta Yahya benimle ilgili de güzel yazılar yazdı sağ olsun. Şimdi Çamşık Derneği'nin başkanı olduğumuzda burada altı yüz yedi yüz tane üyemiz vardı. Burada da güzel bir geceler yaptık. Çamşık'ını dile getirdik. O bizim Çamşık'ın güzel kültürünü öne çıkardık. Ozanlarımızı, işte Hüseyin Abdal'ı, Hüseyin Abdal Derneği'ni. <clears throat> Sonra o köye gittik. Çamşık'ta güzel böyle e, insanlarla bir araya geldik. Konuştuk, ettik. Genel merkezimiz de şimdi halen orada. Sayın Gazi Türk Yılmaz başkanlığını yapıyor. Yine diyaloglar içindeyiz. Öyle gidiyor. Sonra şube burada kapandı.
Peki mesela işte diyelim turlar yaptınız, kültürü yaşattınız, cem yaptınız. Çünkü insanlar dağılıyor, kentlere geliyor. Bir de kültürünü yaşamak istiyor. Meşhur işte Divriği pilav günleri, yok mesirelik yerler. Bunlar da güzel şeyler. E, faaliyetler, etkinlikler. Çünkü Divriği bir e, dünya üzerinde benim yani şahsi bir görüşüm bir pırlanta. Yani dolayısıyla e, tarihi, madenleri, coğrafyası, doğası, sırf Alevilik değil ama Aleviliğin bir önemli merkezi, yani değişik açılardan. Bir de eski tarihi kökleri var. Rumlar, Ermeniler, Bogomiller, Katar, yani daha sonra başka isimler almış olabilirler. Eski uygarlıklar, Mengücekoğulları, daha say sayabildiğin kadar yani dünyada belki yetişmeyen dağ dağlarda bitkiler, insanlar, e, bir de Türkiye genelinin çok üstünde ozanlar, yani şimdi Arguvan var değil mi?
Evet.
Diğer şeyler var, Hekimhan var. Bunların içinde Divriği'nin ayrı bir yeri var. Ki daha da bence yeteri kadar belki bile çalışılmamış e, bu konular. Yani böylesine bir zenginlik ama ne yapıyor?
Bizim Çamşıhı'nın ayrı bir kültürü vardır. İşte Arguvan'la Çamşık biliyorsun e, aynı yörenin türkülerini söylerler.
He, evet, evet.
Ben bir gün televizyonda bir röportaj yaparken Mahmut Erdal o zamanlar bu Arguvan'ın vakıf başkanı bağlandı. Dedi ki ya dedi siz dedi bizim yöremizin türkülerini söylüyorsunuz dedi. Çamşıklar dedi. Ben de dedim ki ya dedim mesela dedim kara tren yol alayım Cürek'ten kimin türküsü dedim ben. Dedi ki ya dedi kimin türküsü olacak bizim türkümüz. Mahmut Erdal bağlandı o zaman canlı yayına. Ya dedim Malatya Arguvan'da Cürek'in ne işi var kardeşim dedi ya. Ama dedi biz o kültürü beraber yaşıyorsak, türkülerimiz beraber söylüyorsak beraber olsun dedi. Birbirimizi dedi böyle bu, bu şekilde mücadelelerini de şey yapma ama Arguvan'la Çamşık genelde aynı kültürü yaşarlar. Mahmut Erdal derdi ya iki taşı böyle birbirine vurunca türkü çıkar Çamşık'tan.
Evet, birbirini besliyorlar. Me, me, Hekimhan'ı da ayrı değil, hiçbir yere, hiç, hiçbir yöreye ayırmıyoruz ama demek istediğim yani Divriği e, ayrı bir hazine bilene göre.
Hı.
İşte şimdi insanlar dağılmışlar. İşte Avrupa'ya, dünyanın ta Kanada'ya kadar gitmişler. İstanbul'dalar. Ankara'da ağırlıklı Divriğliler var ve yani Sivas zaten en büyük göç veren illerde.
Burada burada çok önemli bir şeyi anlattım da onu anlatmam lazım Ayhancığım.
Tamam, tamam, buyurun. Tabii.
Şimdi Yahya da bilir. Beyoğlu'nda bir toplantıdayız. Aşık Veysel'in torunu Çiğdem'le. O da vardı toplantıda. Şimdi ben sahnedeyim. Çıktım orada bir iddiada bulundum. Dedim ki Aşık Veysel'i Bizim Çamşık'ta Ali Dede yetiştirmiştir. Aleviliği, yolu, yordamı öğreten bizim Çamşık'ta Ali Dede'dir dedim. Öyle bir konuşma yapınca Sayın Vali Bey de yanımızda dedi ya Hüseyin Bey siz çok dedi bir, bir iddiada bulundunuz. Böyle bir şey gerçekleri var mı? Böyle bir şey oldu mu dedi. Şimdi dedi siz Türkiye dedi Aşık Veysel'i tanıyor, dünya tanıyor dedi. Siz de Aleviliği sazı öğreten bizim Çamşık'ta Ali Dede'dir diye böyle bir iddiada bulundunuz. Evet dedim var. Sonra torunu çıktı Çiğdem, o da anlattı. Şimdi Aşık Veysel çocuk, Ali Dede bir köyde görgü görüyor. Böyle tam ceme başlayacaklar. Tam böyle dede böyle ceme başlayınca bir gözü görmeyen bir çocuk geliyor. Sazın bir tarafından tutuyor. Geliyorlar diyorlar ya dedeyi rahatsız etme git diyorlar. Bu gidiyor bir daha geliyor. Dedenin yanına bir daha geliyor. Elini saza vuruyor. Dede bir şey demiyor ama bir tokat atıyorlar orada Aşık Veysel'e. Ya dedeyi rahatsız etme git diyorlar. Bu ağlıyor. Ağlayarak geliyor. Ya diyor çocuğa niye vurdunuz? Niye diyor ağlattınız? Ya dede seni rahatsız ediyor diyorlar. Adın ne yavrum senin diyor. Veysel diyor. Ve dede onu alıyor Çamşık'a getiriyor. İlk sazı öğreten Aşık Veysel'e bizim Çamşık'ta Ali Dede'dir. O yolu yordamı öğreten bizim Çamşık'ta Ali Dede'dir. Aşık Veysel'e Aşık Veysel yapan o yolu yordamı ilk başta bizim Çamşık'ta olmuştur. Bir ay kalmış bizim orada.
Tabii bunlar ne kadar büyük şeyler, özellikler, yani gurur duyulacak şeyler.
Evet.
Şuraya geleceğim işte, bakın yeni bir kapı açtınız, Aşık Veysel'ler diğerler. E peki kardeşim, hazır her şey var işte. Her şey var yani, kültür var, coğrafya var, zenginlik var, ekim var, dikim var.
Evet, evet, evet.
Yani bundan çok daha güzel şeyler olmaz mı? İnsanlar bir araya gelip sırf halayla, pilavla bu işler olmaz.
Evet. Mesela evet.
Bilinç, bilinç düzeyini artırmak için Divri ile ilgili doktorasıyla bir mesela aynı Alevilerin hastalığı hep aynı.
Bak Feyzullah Çınar'ın heykeli vardır Ankara'da.
Evet.
Aşık Veysel'in de heykeli vardır. Bugün Feyzullah Çınar Ankara Gençlik Parkı'nda heykel olan bizim Çınar'ımızdır. Aşık Ali Metin dededir.
Ya, benim benim en yakınım olan dede.
Eyvallah. Yani, he. Mehmet Ali Karababa, bunlar İbrahim Dede.
Ya ya.
Bu, bizim Başören'de bir de ozanımız var. İki gözü görmeyen Ali Ertekin.
Ya ya ya.
Ben ona gece yaptım.
Ama İsmail Metin'in o güzel kitabını da söyleyelim. Gerçekten de iyi derlemiş.
Ben ona gece yaptım. Elazığ'dan onu aldım. Dernek başkanı iken Başören köyünü. Elazığ'dan onu araba gönderdim. Getirttim. Ona burada köyde bir gece yaptırdım.
Çok güzel.
İki gözü görmeyen bir insan. Kitapları var. Türküleri var.
Çok kuvvetli.
Yani böyle sizi gözü görmezdi ama oradan geldiğimizde biz okulda okurken senin adın Hüseyin derdi. Ayak seslerimizden bizi tanırdı.
E, yürek işte öyle bir güzel ama ne kadar da yokluklar içerisinde, ne kadar da sıkıntılar içerisinde, hastalıklar içerisinde insanlar.
Evet. İşte o gönül yüreği, gözü görmüyordu ama gönlüyle görüyordu. Evet. Evet.
İşte oraya geleceğim. Yani Divriği olsun, Aleviler olsun, C H P olsun aynı hastalıktan muzdaribiz.
Evet.
Bütün Türkiye, bütün Türkler sağcı, solcu hepimiz aynı hastayız.
Bana göre tabii. Yani söylüyoruz, yapmıyoruz. Ya babam bu İstanbul'da neden bir akademi kurmadık?
Evet.
Divriği ile ilgili araştırma merkezi. Daha ciddi, daha bilim insanlarıyla beraber çalışacak insanlarla yol almadık. Siyasetti, belli insanlarda hep tekel oluşturma. Hep ben üç beş kişi bir araya geliyor, fiskos fiskos. De dedeler de öyle bölündü, dernekler de öyle bölündü, Alevilik de öyle parçalandı. Güzelim kültürümüzü, Divriğimizi de yok ediyoruz. Ama yine de emek verenler var. Emek verenlere aşk olsun. Bunu yaşatanlara aşk olsun. Sesimizi duyuran, ben onun arkadaşıyım, dostuyum diye değil. Bir Divriği gazetemiz var. Böyle bir nankörlük olmaz. E, Divriğin sesini dünyaya, kainata duyuruyor.
Evet.
Divrililer sahip çıkmıyor. Bu nasıl bir şeydir? Bu nasıl bir kafadır? Bu nasıl bir zihniyettir?
Bir de cesareti de var Yahya'nın, Ayhancığım.
Ya cesareti de o ayrı bir şey.
Cesaretli bir arkadaşımız.
O kişisel cesareti.
Evet. Evet.
Ben başka bir gözle de bakabilirim. Böyle bir, böyle bir insanın. Yani bir yayın organını çıkarıp da var etmenin onurunu yaşayamıyor bir insanlar. Yahya'yı eleştirebilirler, eleştirsinler, eleştirilecek herkes. Beni de eleştirilmeyen Allah değiliz ki Ayşe biz. Ne demek? Tabii ki ağır şekilde de eleştireceğiz ama ben ayrı bir şey diyorum. Yahya meselesi değil. Divriği gazetesi gazete.
Evet.
Yahya çıkardı diye değil. Yani bir kişi çıkarıyor diye değil.
İşte bu söylediklerinizle mücadele yapmak da çok zor.
Bir kültür, misyon, yani kültür, misyon, bilinç.
Evet. Evet.
Bunu beyni algılayamayan nasıl olabilir?
Herkes
Mesela sırf o yüzden demek istemiyorum. Gazete üzerinden demiyorum. Hepsi böyle.
işte ben o cesareti şu bakımından söyledim. Şimdi böyle çok eleştiriler olduğu için, böyle bizim birbirleriyle böyle yarıştıkları için o da yılmadan cesaretini koyarak bunu yapıyor.
Anladım. Yani cesaretli, ben de aynı şeyi söylüyorum ama demek istediğim e, bilinç yok. Yahya'nı bırakalım dememin nedeni şu. Ya bizim bir gazetemiz var. Bunu yaşatalım.
Yok.
Ne olursa olsun yaşatalım demiyor beyin.
Yok, yok. Evet, demiyor.
Çünkü bu beyin boşalmış. Alevilerin beyni boşalmış.
Evet. Evet.
Boşalmış.
Evet.
Sünger dolmuş beyinlere.
Evet. Evet.
Günübirlik, günü yaşıyoruz. Türkiye nereye gidiyor? Ya kültürümüz nerelere savruluyor? Yemin ediyorum o çocuklar daha bilinçli ya. Beni dinleseler, bir seni dinleseler, birini ha niye deli mi ki benim yavrum, gençlerim? Ya işte böyle böyle oldu, yozlaştık. Eskiden kültürümüz vardı. Gelecekten umutluyum. Niye umutsuz olayım? Bunu çürüten bugünkü kuşaklar.
Aynen, aynen.
Gençlerin ne suçu var?
Aynen, aynen, aynen.
Şu otuz kırk yıllık yozlaşmış kuşak.
Aynen. Evet, evet, evet.
Dedeler yolu getirmiş, çalışan çalışmış, Divriği'nin madenlerinde çalışan emekçiler çalışmış.
Evet, evet, evet.
Şimdi otuz kırk yıldır kişniyoruz biz büyük şehirlerde.
Aynen. Aynen, aynen.
Hazır rahata konmuşuz.
Aynen, aynen, aynen.
Yağmalıyoruz kültürü.
Yani.
Yağmaladılar mülkü, yetim koydular halkı. Dönüyor devran içinde bu çarkı. Hep sorunlar, sorunlar, sorunlar.
Umudumuz büyük sevgili dostlar. Dolayısıyla kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Ee, en sonda şu içinde bulunduğumuz,
Sana bir sana da bir deyiş söyleyeyim sazla, ondan sonra kapatalım.
ha ne kadar güzel olur o da olursa. Kaç dakika var? yirmi beş dakika mı oldu? yirmi mi?
Şu an tam yirmi dakika.
Heh.
Bir de bir de deyiş söyleyip kapatalım.
Çok iyi olur.
Aşağıdan sazı getireyim.
Ya da şöyle yapalım. <clears throat> Ee, bunu kapatalım. Ha, buraları da çekeceğiz ya, o üç, dördüncü bölümde alalım.
Evet.
Hı.
Şimdi de e,
O zaman değişen şeyi bir yapalım.
Ben de getireyim, sazı getireyim aşağıda.
evet, eyvallah.
Bir de deyiş söyleyeyim.